Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi A Konferans Salonu'nda Yaşam Boyu Öğrenme Topluluğu tarafından düzenlenen K P S S'ye Son Söz etkinliğinde sosyal medya fenomeni tarih öğretmenleri konuşmacı olarak yer aldı.
Sosyal medyada popüler olan tarih öğretmenlerinden Süleyman Demirel Üniversitesi'nde K P S S'ye hazırlanan öğrenciler için bilgilendirici bir konferans düzenlendi.
Kamu personeli seçme sınavı adayları için değerli bilgiler ve tavsiyeler veren konuşmacılar ile programa katılım sağlayanlar duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Üniversitemizde Süleyman Demirel Üniversitesi, zaten ben Isparta'dayım, Isparta'da yaşıyorum ben. Gençler böyle bir dediler ki hocam gelir misiniz bize bu K P S S, A G S, yeni maarif modeliyle alakalı bilgilendirir misiniz? Yeni nesil sorular nasıl oluyor? Bu yapay zeka işleri nasıl oluyor diye bununla alakalı bir üniversitemize seminer vermeye geldik. İyi ki de gelmişiz, hoş geldik.
Bugün üniversite etkinliğim için buradayız. Öğrencilerimize yardımcı olmak adına K P S S sınavı hayati bir sınav iki bin yirmi altı yılı için. Onları biraz bilgilendirmek, sınavın soru tarzları, konu dağılımı hakkında bilgi vermek için bugün üniversiteye gelmiş bulunmaktayız.
Bugünkü etkinliğimiz e, çok güzel geçti, çok akıcıydı. Katılım beklediğimizden çok daha fazlaydı. E, hocalarımız geldi, K P S S hakkında bize önemli tiyolar verdi. E, tiyolara göre nasıl çalışmamız gerektiklerini bize anlattı.
Eee, K P S S ile ilgili güzel, eğlenceli bir etkinlik oldu. Bizim için güzeldi. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Etkinliğimiz hem e, K P S S sürecine hazırlanmak isteyenler hem de e, diğer sınavlara hazırlanmak isteyenler için de çok iyi oldu. E, hocalarımız e, bizi stres yönetimi açısından da e, bayağı bilgilendirdiler. Çok güzel geçti, eğlenceliydi.
Konuşmacıların öğrencilerin sorularını cevaplandırmasının ardından Isparta İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlar Birimi görevlileri, öğrencilere dolandırıcılıkla mücadele kapsamında nelere dikkat edilmesi gerektiğinden bahsetti.